Karısına yirmi üç bin T L'lik... Onu nereden biliyorsun kolye aldığını?
Evet. Biliyorum. Var ekran görüntüsü attım ben ekiplere. Çıkartın gösterin.
Doğru mu Erdoğan?
Ya benim resmi karım.
Senelerdir alır ama çocuğuna da bakmak zorunda ablacığım.
Onun karışma hakkı var mı?
Ha, hayır.
Ben almasın demiyorum. Benim burada konum ne biliyor musun?
Bir dakika, bir Erdoğan cevap veriyor Ebru, bir saniye.
Benim
Şunu duyamıyorum.
Benim resmi eşim.
Hı hı.
Karışma hakkı var mı böyle bir şeye?
Karışma hakkı yok da hiç çocuğa para vermeyip karınıza yirmi üç bin T L'lik kolye
konu o değil ki.
Hayır.
alıyorsanız söyler tabii.
Heh, söylerim.
E, çocuk için para istediğinde ben atıyordum zaten.
Veriyor muydu para?
At, atıyordu ve eşi yakaladı.
İmkanım olduğunda atıyordum.
Gizli gizli görüşüyordu zaten karısının korkusuna. Daha sonra karısı gitti, numaramı paylaştı. Beni bir ton insanlar arıyor. Ya sen kimsin bak, Nana isimli kişi senin numaranı paylaşıyor. Üstüne hakaret içerikli şeyler paylaşıyor. Ben çocuğumu satıp para kazanamıyormuşum. Bu ne demek ya? Bu ne demek? Bana gelmiş diyor ki sen diyor beden işçiliği yapsana kızım diyor bana.
Kim diyor bunu?
Kadın diyor ya, bunun karısı diyor.
Kim diyor?
Bak oku.
Zaten yabancı Türkçe'de Türkçeyi fazla iyi çeviremiyor.
Türkçeyi çok güzel biliyor baksana.
Bak bak ne demiş bunun nan, Nana mı?
Orada cinsel bölgemi yazmış. O bilmem zaten bilmem ne.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Nana, sizin karınız adı Nana mı?
Evet.
Nana. Nana demiş ki zaten köpek gibi kok, koktuğu için gayrimeşru çocuklarını beslemek için onu satamıyor. Neyi sat?
Benim beden işçi... Aa ya biraz da bunlara ağlayın ablacığım. Ben yirmi üç milyar kolye almasına takılmıyorum. Ben bu sıkıntıları yaşarken, ben adres değiştirirken niye yapmamış?
Erdoğan Bey bir dakika, ben bir şey çok merak ettim. Bir, gidiyorsunuz yabancı ülkeden bir kadın aldınız, o da böyle mi çıktı?
Ya ben bunların tartışmalarını bilmiyorum. Zaten ilgilenmiyorum.
Biliyorsun ben seni aradım.
Ama ilgilensenize biraz, sizin çocuğunuzun annesine böyle bir şey yazmış.
Hesabında görmüyor mu Esra Hanım?
Ha?
Karı koca bunlar birbirini takip etmiyor mu?
Benim haberim yok bu konulardan.
Hesabında görmüyor mu? Önüne düşmüyor mu? WhatsApp'ta bile paylaşmış. Beni eski kaynanam arıyor, diyor ki ben diyor Nana'yı diyor hakladım diyor ya, senin için diyor nasıl diyor böyle şeyler yazar. Ben diyor kavga ettim kızım diyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Siz kızdınız mı eşinize biraz, yani dediniz mi bu ne Nana?
Benim haberim yoktu Esra Hanım. Sonra, sonra, sonradan haberim oldu.
Öğrenince kızdınız mı?
Tabii ki de kızdım. Yani suç olduğunu söyledim, anlattım.
E, şikayetçi olmadın mı sen buna?
Oldum. Oldum.
Ebru ben şikayetçi olmuş. Hattı da benim üstüme kayıtlı olduğu için.
Ben senden şikayetçi olmadım. Ben senden daha önce şikayetçi olduğum için hamileyken darp edildim. Kaburgamı kırdı kendisi. Şu an hala zayıfladığım için etime batıyor kaburgam. Bu şekilde oturamıyorum ben.
Doğru mu bu?
Ya öyle bir şey yok. Nasıl kaburgamı falan kırdın derken.
Emin misin? E-Devletimi açarım. Senden şikayetçi olduğum darp raporlarım benim dişimi bile kırdı. Benim alt dudağımda burada yirmi beş tane dikiş var.
Hı hı. Doğru mu? Bir Erdoğan da konuşsun, hiç konuşamıyor. Heh.
Ben şimdi eski konuları açmak istemiyorum. Bunu da rencide etmek istemiyorum burada. Sadece çocuk için geldim ben buraya.
Sen beni rencide edemezsin.
Hı hı. Sen çocuğun velayetini istiyorsun.
Çocuğun velayetini almak istiyorum.
Ben hayır. Erdoğan şunu merak ettim. Şimdi sen çocuğu alacaksın da bu Nana istiyor mu bunu?
İstiyor. Sadece Ebru ile aralarında
Kendi çocuğuna bakamamış ya, ülkesinde bırakmış babasına. Seninle evlenebilmek için on yaşındaki on bir yaşındaki çocuğu bırakmış. Kadın otuz dokuz yaşında.
Bir dakika bir sorayım.
Boyu kadar oğlu var.
boşanma sürecinde Nana bakıyordu.
Peki Nana bu çocuğa iyi bakar mı sizce?
Telefona bağlanabilir herkes. Nana bakıyordu. Ebru köye gelmişti.
Evet.
Ee, Ebru da tutup çekip kucağından aldı çocuğu.
O yüzden aralarında bir tartışma çıktı.
Neden yaptım? Onu da söylesene. Erdoğan bana dedi ki, o zaman bayram bayram günüydü. Dedi ki gel de birlikte dedi Erkut sen ben. Birlikte dedi çocuğa da alışveriş yapalım.
Hı hı.
Tamam dedim gidelim ama dedim o kadın dedim gelmesin. Biz dedim birlikte gidelim, çocuk dedim biraz dedim anne baba sevgisi yaşasın görsün.
Hı hı.
Üçüncü bir kişi görmesin. Tamam dedi, karısı da peşine takılıyor. Gelmiş çocuğumu alıyor. Sen diyor İstanbul'a git diyor. Ben diyor Erdoğan Erkut burada. Sen dedim ne diyorsun dedim ya. Sen kimsin dedi beni gönderiyorsun. Bu çocuk benim çocuğum.
Hı.
Sen benim çocuğumu kucağına alıp da ben burada üçümüz yaşayacağız. Sen işte İstanbul'a git. Bizim hayatımıza dahil olamazsın. Kocamı elimden alma diyemezsin. Sen kimsin ki? Senin kocan kaç paralık insan ki ben senin elinden alayım?
Esra Hanım, ben eski konuları konuşmak istemiyorum.
Bence de konuşma.
Ama şimdi ben şunu bilmek istiyorum.
Burada çocuğun geleceği var.
Şimdi Erdoğan Bey velayet alacaksınız ama bu kadın hani bu kadar e, bilenmiş bir <clears throat> karınız var şimdi sonuçta kızmış. E, bu çocuğa nasıl bakacak bu kadın?
Oğlum da istemiyor zaten.
E, çocuğa
İkisini de istemiyor.
Bir dakika bir cevap versin bir Erdoğan ha.
bakıyor. Çocuğa bakıyor. Annem de bakar, Nana da bakar. Hiçbir sıkıntı yok. İki tane ev var benim.
Annem dün benimle konuştu.
Peki dün sen şimdi biraz önce dediniz ki e, Ebru dışarı çocuğu tek başına bırakıp yedi yaşındaki çocuğu dışarı çıkıyormuş.
Evet, annesi arayıp bana söyledi. Akra- akrabaları da, dayıları hepsi arayıp
Gözünle gördün mü?
Ne diyorlar?
telefonda söylediler. Ee, ben de daha önce şikayetçi olmadım
Yani yedi yaşında çocuğu nasıl yalnız
O
Ebru'dan.
bırakılıyor yedi yaşındaki çocuk?
o akrabaları niye zamanda seni arayıp oğlum sen git çocuğuna babalık yap niye demiyor? Niye demiyor niye? O akrabalar niye bu şekilde yönlendirmiyor seni de?
Sen bir durduğun yerde durmuyorsun ki.
Benim benim bir şeyimi çıkarmaya çalışıyorsun sürekli ortalığa.
kırk
Ne demek bu?
Niye?
sefer adres değiştirdin.
Niye değiştirdim?
Numarayı engelliyor, numara numara değiştiriyor.
Kendi şahitsin ya. Niye değiştiriyorum? Özgür peşimde, sen bile şikayetçi oldun.
Araştırırsın, bir sürü numarası var.
Madem böyle bir şey yok sen niye o zaman adliye benimle gidip adamdan şikayetçi oluyorsun? Delillerini sunuyorsun. Niye?
Şikayetçi olmadım Ebru.
Amacın ne?
Sadece şahit yazdırdın. Benim boş boş vaktim yok.
Şahit yazdırmadım, ikinciye şahit yazdırdım. Bak içeride dosyalarım var, getiririm burada.
Ben sana söyledim, kendi işimi yaptığım için boş vaktim yok zaten. Böyle şeylerle uğraşamam.
Boş vaktim var.
Karakolda da ifadem var.
Kendi işin.
Ben bir dakika hep konu karışıyor şeye giremiyorum. Yani ben kendi sorduğum sorunun cevabını alamıyorum. Erdoğan Bey siz bu kadar nana mana istemiyor bu kadar kızgınken nasıl bu çocuğu alıp bakacaksınız?
Nana istemiyor, istiyor, sadece Ebru'yu istemiyor. Yani Ebru'yla konuşmadığı için
Ben ona bayılıyorum.
Bir dakika sen ama e, Ebru o çocuğun annesi nasıl konuşmadan olacak? Çocukla ilgili bilgi almak istediğinde.
ben velayeti aldığımda istediği zaman görebilir. Daha önce söyle, söyledim, telefonla olsun.
Allah Allah.
Ama ya nana izin vermezse buna?
Ben öyle bir şey hakkı yok.
E, hakkı olmayan birçok şey yapmış. Siz de çok ses çıkaran birine benzemiyorsunuz.
Bunların arasında o kavga etmişler.
E yine derse ama şimdi bak ben anne olsam şimdi söyleyeceğim.
Benim haberim yok.
Ben anne e, çocuğumun eşi bana bu kadar kötü şeyler yapsa ben çocuğumu bırakırken oraya korkarım. Yani kadının yaptığı şeyler normal değil, farkındasınız değil mi?
Ya ben bakacağına inanıyorum.
Ki benim çocuğum da istemiyor yani. Bir de ne hakla bakacak ya?
Ya inanıyorum bu erkek, bir şey söyleyeceğim.
Kendi çocuğuna bakmış mı Esra Hanım?
Yani bu niye size demiyorum sadece. Bu erkekler hayal dünyasında mı yaşıyor? Ona inanıyorum, buna inanıyorum. E açıkça gözüküyor bu.
Ya bakıcı tutarım Esra Hanım. Sorunu oysa bakıcı tutayım.
Bakıcı tut. E bakıcı nana, nana varken bakıcı gelecek, annesinden alacaksınız.
Ya sorunu o sorunu nanaya yapıyorsan bakıcı tutayım.
Benim çocuğum benden ayrılmak istemiyor. Sen ne saçmalıyorsun burada ya?
E annesi var, bakıcı mı bakacak çocuğa?
Ya Esra Hanım benim çocuğum bunları istemiyor ya. Benim çocuğum bacağıma sarılıyor ya. Annem Erdoğan aradığında gel çocuğunu al dediğinde benim oğlum bacağıma sarıldı. Ben de senden ayrılmak istemiyorum dedi ya. Senin çocuğun sünnet oldu, haberin var mı?
Maddi imkanım yok diyor kendisi.
yedi yaşındaki bir çocuk arayıp da sen niye demiyorsun benim oğlum yedi yaşında hadi sünnetini yaptıralım. Okula başlayacak, kaydını yaptırdın mı, kıyafetlerini aldın mı, niye sormuyorsun? Benim oğlum karnı aldı.
Bir dakika bir cevap versin. Evet. Sünnet olduğundan haberiniz var mıydı?
Erkut'un numarası yok. Çocuk küçük olduğu için zaten telefon kullanamıyor.
Bak sünnet fotoğrafları. He.
Bakın yaptırdım, tek başıma yaptırdım ben bunları ya.
Ben de e, Ebru'dan dolayı ulaşmak zorundayım. Bu da sürekli numara değiştirdiği için ulaşamıyorum.
Hı hı. Ama baksanıza, ama siz teyze çocukları değil misiniz ya?
on sefer söyledim aynı şeyi.
Evet, bana ulaşması imkansız değil ya.
Evet.
Teyzeye gidersiniz, şey yaparsınız.
Biri olmazsa biri olur ya. Annesiyle zaten görüşüyordum ben. Annesiyle aramız iyi. Dün aradı beni. Dün ağlıyor kadın telefonu, diyor ki Nana diyor fotoğraflarını diyor paylaştı diyor. Erdoğan diyor sen senden diyor yana olmadı diyor. Karısına diyor sırtını döndü. Karısının korkusuna diyor sana diyor nafaka ödemiyor. Sen diyor ne yapacaksın diyor kadın bana. Özgür diyor baş, beş, peşinde diyor. Peşin diyor bırakmıyor. Sen diyor nereye gideceksin diyor. Yanıma diyor alamıyorum diyor. Erdoğan diyor evlenmese diyor yanıma diyor alırdım diyor. Kimse diyor bir şey yapamazdı diyor. E ne yapayım ben şimdi? Ne demek sürekli numara değiştiriyor? Ben neden değiştiriyorum?
Benim evim ayrı zaten.
Ki numaram da sabit. Ben yıllardır aynı hattı kullanıyorum.
Daha önce kaç defa numara değiştirdim.
Aynı hattı kullanıyorum. Seninle boşandıktan sonra aynı numaram.
Ben şunu merak ettim.
Sonu yetmiş dört aynı.
Bir dakika, şimdi çok bu konuda oluyor ya. Siz niye boşandınız Erdoğan Bey? Bir Erdoğan cevap versin ama.
Ebru'yla anlaşamadık. Ee, bir de onu rencide etmek istemiyorum. Her şeyi anlatmak istemiyorum şimdi.
Ama şimdi bunu deyince çok şey belli ettiniz. Aldattı mı sizi?
Yani ihanet etti, aldattı. Kendisi kabullenmez ama herkes biliyor.
Öyle mi?
Çoğu kişi biliyor.
Aynen, o yüzden Nana'yı direkt köye getirdin değil mi?
Bir dakika, tanıdığınız biriyle mi aldattı?
Yok, tanımadım. Zaten e, fabrikada çalışıyordum ben o zaman.
Hı hı.
Sürekli sağda solda geziyor. Bir teyzesinin halasının oraya gidiyor. Sürekli yani uzaklaşıyordu evden.
Hı hı.
Kafasına göre çıkıp gidiyordu.
Peki bir şey yakaladınız mı yoksa tahmin mi bu?
İstanbul'a gidiyordu.
Sen karını döversen karı nereye gidecek?
Ee, arkadaşlarım söyle, söylüyordu. Açık saçık giyiniyordu.
Ne söyledi?
Bizim orası küçük yer. Burası gibi değil.
E açık saçık giyinmek başka bir şey.
Ben orada o şekilde giymiyordum, yalan söyleme ya. Bir Evlenmişsiniz, açık giyiniyor.
Defalarca uyardım.
Oradan yürüyorsunuz ya.
İşte hep kendi başına dik başlıkla böyle kendi bastırarak,
Bak kıyafet annelik olmuyor. Anladın mı? Ben kapalı olup da çocuğunu sağda solda bırakan çok anneler tanıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Açık giyinmekle aldatmak ne alaka? Açık giyinin. Ne olacak?
Anneliğimi sorguluyorlar ya.
hayır, sadece sorun o değil.
Crop giyerim, şort giyerim.
Bir dakika, sadece arkadaşlarınız söyledi mi?
Beden benim bedenim.
Çünkü insanlar da çok fitnedir biliyorsunuz. Hep onu söyler, bu bunu. Öyle bir şey mi acaba bu?
Ben şimdi her şeyi anlatsam programın süresi yetmez.
Allah Allah.
Hayır, ne demek? Bir her şey değil, ana hatlarıyla. Yani sen bir şey gördün mü gözünle?
Ya mesajlarını gördüm, yakaladım.
Biri...
Niye o zaman dilekçe davasına sunmadın?
Onu da şimdi ut- utandırmak istemiyorum. Eskileri de konuşmak istemiyorum.
Niye dava dilekçesine sunmadın? Biz daha boşanmadan ben mahkemeye gidiyorum boşanmak için.
Zaten benim
Nana Hanım oturmuş burada. Ben de dedim ki herhalde avukat falan tuttu.
Bir dakika, boşanmadan mı Nana vardı?
Meğerse karısıymış.
Esra Hanım, boşanma davasını ben açtım. Hiçbir erkek <clears throat> eşinden boşanmak istemez.
Hı hı.
Yani davayı ben açtım.
Nana neredeydi o zaman?
Ee, ben bunu kafada bitirdikten sonra e, Nana'ya tanıştık.
Yanındaydı, birlikte yaşıyorlardı.
E boşanmadan.
Boşanmadan.
E siz de...
Ben boşandım.
Boşanmadan. Kadın benim boşanma davama geldi.
Resmi
Nasıl ben boşandıktan sonra seninle evleniyor?
resmi resmi olarak boşanmadık. Bu bir buçuk yıl zaten kaçtı benden. Numarasını değiştiriyor sürekli.
Hı hı.
Ee,
Peki boşanmadan siz eve mi aldınız Nana'yı?
Aldın, itiraf et.
boşandıktan sonra resmi nikah yaptık.
Boşandıktan sonra değil. Kadın benim boşanma davama geldi. Ne anlatıyorsun bana?
O zaman gelmişti. İmam nikahı yaptık. Boşandıktan sonra
E ne o zaman <laughs> zaten olmuş?
Tamam, daha ne?
resmi nikah yaptık.
Daha ne? Sen benim kıyafetimle anneliğimi sorgulayamazsın.
Ben bunu zaten kafada bitirdim. Bir buçuk yıl oldu.
Senin şu giydiğin gömlek var ya, onun içinde adam yok. Ben o iki çocuğu tek başıma sünnet ettirdim.
Bir buçuk yıl oldu. Ben bunu kafada bitirdim zaten.
Neredeydiniz? Erdoğan neredeydin?
Mahkemede arama kararı çıktı.
Karını Kapadokyalarda gezdireceğine sen oğlunun sünnetine gelemedin mi?
Bir dakika sus Ebru.
Yaptıramadın mı sünnetini? Susturamazsın beni, susmam. Ben çocuklarım için buradayım.
Böyle sesli konuşarak
Bak altı senedir tek başıma bakıyorum o çocuğa. Bana diyemezsin ki yıllardır yoktun. Diyemezsin. Çıkartırım hat dokümanını.
boşanma davasını ben açtım Esra Hanım.
Gösteririm burada. Derim ki bakın bu adam mı beni aramış? Ne cevap vereceksin o zaman?
Bir buçuk yıl ortadan kayboldu bu.
Hı hı.
Mahkemeye de gelmiyor. Mahkeme zaten iptal oldu. Mahkeme arama kararı çıktı buna.
Peki neden çıktı?
Peki Erdoğan Bey, siz şimdi diyelim ki dediniz ki Ebru beni aldattı.
Bulamadılar.
Hani mesajlarını gördüm. Siz de onu aldattınız. Nana'yı getirdiniz.
Hayır, ben aldatmadım. Ben zaten bitirdim bunu.
E, imam nikahlı.
Söyledin ya oğlum, itiraf ettin ya.
Ben bitirdim zaten bunu.
Tam bitirdin, kafada bitirmeyi demiyorum.
Bir buçuk yıl oldu.
Kanuni olarak.
Bir buçuk yıl yani benden kaçan, eve gelmeyen, zaten boşanma davasını açmışım ben. Bir buçuk yıl bir dünya para harcadım.
Hı hı.
Mahkemeye de gelmedi. Mahkeme kapandı gitti.
Hı hı.
Nasıl kapandı ilk mahkeme?
E, gelmediği için sürekli gelmiyor.
Düştü mü dava?
Dava düştü. Ondan sonra e, bir, bir şekilde anlaştık.
Ben kadın konuk evindeydim, ifadelerini de verdim. Kendisinden boşanmak istiyorum. Şiddet, şiddet gösteriyor. Darp raporlarımı sunmuşum.
Boşanmak istiyorsan mahkemeye niye gelmedin?
Kadın konuk evindeyim ben. Muğla'da, İzmir'de, Fethiye'de, Ankara'da, Adana'da. Nasıl geleceğim Bartın'daki boşanma davasına? Bak kadın konuk evinin şartlarını bilmeden burada konuşma.
Kendisi söylüyor zaten. Çocuğun psikolojisi bozuldu.
Her şeyi yayında anlatamıyorum. Oranın bir şartı var.
Ben de anlatamıyorum Ebru. Seni rencide etmek istemiyorum burada.
Anladın mı? Benim can güvenliği... Bak bir öğrenmişsiniz rencide rencide. Etsene ya rencide. Sen beni rencide edecek adam değilsin bir kere ya. Siz kaç paralık insansınız? Sen ne kadarlık babasına ne yaptın ne yaptın? Söylesene, de ki ben oğlum için şunu yaptım. Karne hediyesini aldın mı? Ben aradım, dedim ki çocuğun dedim karne aldı. Niye dedim aramıyorsun? Hiç mi dedim merak etmiyorsun? Notları nasıl? Dersleri nasıl? Bana gelmiş diyor ki he, tamam işte ben karne hediyesi alacağım da İ B A N at. Tamam dedim. Bekliyorum para yok. Bekliyorum para yok. En son aradım, dedim ki bak dedim. Çocuğa dedim söylüyorum, baban aradı oğlum bak karneni sordu.
Heh.
Sana hediye alacakmış, bir şey istiyor musun? Çocuk umutla bekliyor günlerdir. Daha sonra bana dedi ki işlerim dedi çok yoğun, bana dedi hatırlat. İ B A N'ımı attım. Dedim ki bana dedim para atar mısın? Karısı görüyor numaramı paylaşıyor. Ben sizden kaçmayayım da kimden kaçayım?
Ebru numaranı bilmiyorum. Ben sana nasıl ulaşacağım? Son zaman son zaman para attığım zaman o zaman biliyordum zaten.
Kimden kaçayım? Nasıl numaran yok ya? Konuşmalarımız var. Konuşmalarımız var, beni burada çıldırtma.
Size İ B A N attı mı? İ B A N attı mı Ebru?
Bu anlattığı olay yani üçüncü aydan bu yana.
Tamam, İ B A N attı mı size?
Ondan önce
Ondan
Bir
zaten görüşmedim
önce
dakika Ebru, şunu bir cevabını alayım.
benimle.
Attı mı İ B A N?
attı.
Para yolladınız mı?
Yolladım.
Yollamadı.
Çocuk için yolladım.
Ne kadar yolladınız?
Ya parça parça.
Hayır, o İ B A N'a o gün karne hediyesi ne kadar yolladınız?
Sadece tek sefer atmadım.
Yollamadı.
üç bin lira ya da üç bin lira.
üç bin lira.
Yollamadın.
Ebru daha önceleri konuşuyorum ben.
Yollamadın. Karne, karne hediyesi olarak üç bin gönderdim demedi mi? Göndermedi.
Karne hediyesi değil.
Bak hesap
Daha önce bu
Hayır,
dokümanımı
İ B A N attı bana.
ben o gün
çıkartırım.
Çocuğun masrafı oldu.
o gün hesap numarasını attığında karne hediyesi üç bin yolladınız mı, yollamadınız mı?
Çocuğun masrafı olduğunu söyledi okul için. Ne için, ne için aldığını bilmiyorum da ne alacağını.
Karne hediyesi. E niye karne hediyesi diye aramadınız mı?
Konuyu çarpıştırıyor şu an.
Niye
Evet, başka konuş.
Önceden attığı
çarpıştırayım?
Siz karne hediyesi çocuğunuza yolladınız mı?
hikaye, şeyleri söylüyor, paraları söylüyor.
üç bin.
Bana daha önce İ B A N attı, gönderdim ama karne hediyesi ne için olduğunu bilmiyorum. Ne alacağını bilmiyorum.
Bak. Bak Esra Hanım sana onu sormuyor.
Peki Ebru'nun çocuğunuz yedi yaşında Ebru değil mi?
Evet yedi yaşında.
yedi yıl boyunca ne kadar yollamışsındır çocuğunuz için?
Esra Hanım, siz anlamıyor musunuz? Ben dört yıldan beri çocuğu görmüyorum.
Ben çok iyi anlıyorum. Bana anlamıyor musunuz deme.
Üçüncü, üçüncü aydan bu yana görüyorum ben çocuğu.
Ben anlıyorum. Sen konuyu değiştirme. Tamam, yedi, çocuğu görmekten bahsetmiyorum. İ B A N teyze çocuklarısınız. Yedi, tamam, yedi yıl içinde o İ B A N'ı biliyor.
Ulaşamıyorum ben buna, nasıl dedektif gibi peşinde mi koşacağım ben bunun?
O İ B A N'a ne kadar yolladınız yedi yıl içinde? Sen benim soruma cevap ver. Bu kadar basit bir soru.
Ben üçüncü aydan bu yana ulaşıyorum buna.
Tamam, ne kadar yolladınız yedi yıl içerisinde?
Toplamını soruyor.
Ta- toplamadım, parça parça gönderdim.
Ne kadar yollamıştır?
Tahmini. Tahmini olarak ne?
Toplasam belki de beş bindir. Bilmiyorum. Hadi on olsun. Çocuk yedi yaşında. on, on milyar göndermişsin. Abartıyorum, yirmi göndermişsin. yedi senedir.
Bu sene hariç diğer seneler neredeydin?
Yedi senedir çocuğu niye sakladın benden? Çocuğu niye sakladın benden?
Neredeydin? Neredeydin? Niye sen?
Yedi yıldır çocuğu niye sakladın?
Ya akrabayız ya. Nasıl kaçayım ki ben bundan?
E teyze çocukları bunlar.
Nasıl kaçabilirim?
Akrabayız, ben Bartın'dayım, sen nerede olduğun belli değil.
Neden ilk başta benimle bu sene ilk başta irtibata girdiğinde nasıl başardın? Bana yine sen ulaştın, Özgür beni arıyor diye. Numaram sabit ki sen beni direkt aradın.
Sonuçta Ebru sen, senin teyzen senin numaranı bilmiyor mu? Teyzenin çocuğu.
Biliyor, görüşüyoruz. Dün de beni aradı, kadın ağlıyor telefonda. Anne diyor çok üzüldüm Ebru diyor. Benim oğlum diyor sahip çıkmadı sana diyor. Karısı diyor numaranı paylaştı. Benim oğlum diyor destek olmuyor. Eski eşin diyor peşinde diyor. Sen diyor nereye gideceksin diyor. Keşke diyor oğlum diyor evlenmeseydi. Buraya diyor alabilirdim diyor. Adam diyor evlendi diyor, yanıma diyor alamıyorum diyor. Uygun olmaz.
Şimdi bak Ebru şimdi yedi yıl çocuğun olduğu için bir şekilde I B A N'ını bulur, bir şeyi olur. Ee,
Postaneden de gönderebilir Esra Hanım çocuğun adı soyadına.
aa, bak Ebru seni tanıyan biri bağlanmış demiş ki bize Ebru sokaklarda kaldı. Ha, merhabalar.
Alo.
Merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi günler Esra Hanım.
İyi günler. Buyurun, ne söylemek istersiniz? Ebru'yu tanıyormuşsunuz.
Evet Esra Hanım, Ebru'yu gayet çok iyi tanıyorum.
Evet, buyurun.
Ee, Esra Hanım için ben şöyle bir şey söyleyeyim size. Ee, evet Ebru dediğim gibi e, sadece meslek yardımı alıyor. altı bin dört yüz T L aynı benim gibi. Ben de aynı şekilde alıyorum. Ee, Ebru gerçekten zor zamanlar geçirdi. Ee, çocuklarını tek başına sünnet yaptı burada. Eşinin korkusundan hiçbir şekilde bir kişiden destek almadan e, burada Ümraniye Belediyesi'nde yaptırdık. Araştırıp da bakabilirsiniz de. Çocukları sünnet oldu. Gayet de benim yanımdaydılar. Benim evimde kaldılar. Biz yardımcı olduk. Çünkü çarşıda bir pastanede oturarak bekledi sabah beşi altısına kadar. Şarjlarına kadar bitti. Bizler ona kendisine ulaştık. Hani burada zaten size kaderden bahsetti. Ee, ben de kaderin vesilesiyle tanıyorum Ebru'yu. Yani kader, e, ben hepimiz yardım ettik Ebru'ya. E, Ebru iki gün boyunca benim evimde kaldı. Gayet de çocuklarıyla beraber mutlu bir şekilde, iyi bir şekilde baktı. Yani çocukları korkuyor. Kapının önünde benim çocuklarımla beraber kapıya çıkamadı.
Neden korkuyor çocuklar?
Bir çocuk, e, çocuklar sürekli hani etrafına bakarak da hani babaları gelip onlara zarar verecek diye korkuyor. Bir çocuk dondurma yerken korkar mı?
Hı hı.
Çocuk dondurma yerken etrafından tut üstü başına kadar döküyor. Ve biz e, kendimiz bile üzüldük yani. Benim de üç tane oğlum var.
Peki iki çocuk da mı üzülüyordu?
Ebru zaten benim kim olduğumu da çok iyi biliyor.
E, şunu soracağım. İki çocuk da mı böyle korkuyor? Büyük çocuk da.
Evet, çocukları korkuyor. Yani çocuklar Ebru'nun yanından ayrılmıyor. Çocuklar korkudan altına işiyorlar ya, öyle söyleyeyim ben size.
Evet büyük oğlum öyle.
Ben burada bunların hesabını sordum. Sormaya geldim. Gelmiş bana diyorlar ki şöyle giyiniyorsun, böyle giyiniyorsun. Ya ben yanlış yola sa- sapmamışım.
Yani Ebru'ya daha çok hani e,
Farklı bir iş yapmamışım.
Bir dakika bir dinle, bir saniye.
hani diyorlar ya işte yok erkeklerle geziyor.
Bir dakika bir telefondaki bir dakika bir, bir, bir dinler misin? Sen söyle Ebru.
Şimdi hep beni kıyafetimle yargılıyorlar ya. Benim yerimde başka birisi olsa ki olanlar da var maalesef. Çok kötü yollarda. Yasaklı maddeler kullanıyorlar, satıyorlar ya da farklı işler yapıyorlar. Ben bunları yapmıyorum. Ben şuraya kadar giyiniyorum diye namussuz değilim. Ben kötü bir anne değilim. Bağlanıyorlar işte insanlar tek tek.